Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kitap tanıtımı bölüm ikideyiz. Tanıtacağımız kitap Kakao Ağacı. Mine Taşdemir Kılıç, Mine Taşdemir Kılıç yazmış. Diyanet Yayın Evi'nden. Kitap, kitap yetmiş sayfa. Yazıları çok da büyük değil. Hani ara sıra şöyle renkli büyük yazıları oluyor. Resimleri resimleri de bazen oluyor. Bunun gibi hep resimler bu kadar büyük büyük olmuyor ama ara sıra böyle oluyor. Bazen bunun gibi. Kitap kakao ağacında özel seçilen yedi kişiyle ilgili. O yedi kişinin dünyanın bütün evrende ve bütün dünyada, bütün uzayda onlar konuşuluyor. Ee, bu yedi kişinin geçtiği hikayeyi anlatıyor. İsterseniz yaklaşık bir iki sayfa okuyayım size. Şuradan. Kitabın başlarından. Aslında e, anneanneleriyle sohbet et... Neyse, kitabı okuyunca siz görürsünüz. Ben hemen birazcık anlatayım size. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber, develer tellerken, ben anamın beşin tıngır mıngır sallanırken, çiçek ağaç dalında, ağaç ormanın bağrında, kakao ile güzeldir, kek, kek çok çalışmak gerek. Kilo kilo fıstık geldi Antep şehrinden, dört badem aynı anda geçmiş iğne deliğinden. Mavi güzel bir renktir, bazen az konuşup çok dinlemek gerekir. Haydi o zaman önce Bismillah diyelim, sonra masal kapısından girelim. Uzak diyarların birinde dev bir kakao ağacı varmış. Bu ağaç o kadar büyükmüş ki onun gölgesinde oturmak için gelen milyonlarca insan ağacın gölgesinde kendine rahatlıkla bir yer bulabilirmiş. Bu ağaç aynı zamanda Allah'ın izniyle çok verimliymiş. Her yıl hasat zamanı her yıl hasat zamanı tonlarca kakao meyvesi verirmiş. Üstelik üzerindeki kakaoları hiç azalmamış. Hem görüntüsü hem de gölgesiyle ziyar ziyaretçileri göz bebeği olan bu kakao ağacı bir gün şöyle ses, seslenmiş ziyaretçilerine. Bugün size harika bir sürprizim var. Küçük, büyük, genç, yaşlı herkes büyük bir merakla dinliyor. Onu içlerinden biri tutamamış, kendini heyecanlanmış. Yoksa geçen seneki sürprizden mi? Yine herkese yüzer kilo kakao mu dağıtacaksın? Gibi arkadaşlar. Şimdi bunu artık ben daha fazla bahsetmek istemiyorum. Kitap çok uzun değil. En fazla yarım saat, bilemediniz kırk dakikada bitirirsiniz. Küçük bir kardeşiniz varsa bir saatte falan bitirirsiniz. Kitap çok güzel. Ben öneririm. Yani bence alın. Görüşürüz inşallah. Sonraki videoda hoşça kalın.